Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlere nasıl intro yapılacağını göstereceğim. İlk baş flex.com, flexexpress diye .com'a giriyoruz. Bunu aşağıda paylaşacağım. Normalde size böyle geliyor işte. Buradan ilk baş şurada login yazar, burada register yazar. Register'a ilk baş üye oluyorsunuz. Sonra girip böyle Hotmail falan onaylayıp giriyorsunuz buraya. Şimdi başlayalım. Buraya tıklıyoruz. Advanced Templates diye bir şey var. Buna giriyoruz. Burada paralı olanlar var. Yok ben beleşçiyim, ben beleşe kaçmak istiyorum derseniz. Bak adam 70 liralık şey yapmış, gördünüz mü? Yani beleşçiyim diyorsanız şurada Free Templates vardır. Buna tıklıyoruz. Evet. Burada işte bedava olanlar vardı. Tabi az bir şey. Mesela size şunu göstereyim. Böyle izliyoruz üstüne geldiğimizde. Tıklayalım mesela. Burada izliyoruz. Burada resim koyuyor. Buraya final işte. Şimdi bunu mesela intromuzu yapacağız. Next'a tıklıyoruz. <clears throat> Buradan bunu seçiyoruz. Yani şu infection'ı seçip bunu seçiyoruz. Sonra customize now diyoruz. Buradan bizden resim seçmemizi istiyor. Ben hemen seçeyim. Mesela bakalım yeni klasör. Nasıl şunu seç işte ya. Upload. Böyle sonra bu browse'dan bunu seçiyoruz. Sonra şurada upload yazması lazım. Ona tıklıyoruz. Şimdi bu upload etti. Evet. Sonra karşımıza böyle şey çıkacak. Burada resmimizi seçiyoruz. Mesela böyle olsun. Next diyoruz. Hani orada kırpıyoruz. Şimdi next dedikten sonra böyle karşımıza böyle bir şey çıkacak. İlk olarak şu resmi buraya sürüklüyoruz. Bakın. Bu şimdi burada. Mesela bunun üstüne geldim. Mesela buraya sloganımızı yazacağım. Ne yazalım? Ender Gaming yazalım. Buraya ne yazalım?
Merhaba yazalım. Finale ne yazalım? Evet, final text'e de abone olun. Mesela bunu yazdık. Müziksiz şimdi bu, hani arkada ses yok. Müzik eklemek isterseniz buraya tıklıyorsunuz. Burada kendi müziklerini seçiyorsunuz. Burada müzikler var mesela. Buraya tıkladınız mesela. Buraya tıkladık. Şuraya. Burada normalde böyleydi. Buraya tıkladık. Şimdi biraz bekliyoruz. Böyle bir şey geliyor. Şunları tıklıyoruz. Burada var da buralarda da var. Mesela şuradan şu neymiş mesela, nasıl bir şeymiş. Tamam, bunu seçelim mesela. Bu seçim istediğiniz müziği buraya sürüklüyoruz. Sonra select diyoruz. Sonra burada şey olması lazım. Buraya tıklıyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz. Şimdi oldu. Şimdi buraya tıklamamız lazım. Evet. Mesela şimdi burada oluyor işte. Niye iki tane oldu? Neyse. Burada video yükleniyor şu an. Evet, bekliyoruz biraz. Mesela yüklendi. Şuydu herhalde. Şu bu olması lazım. Evet, izliyoruz şimdi yaptığımızı. Evet, bakın. Ender Gaming. Merhaba. Böyle işte. Evet, bu kadar arkadaşlar. Mesela bunu yüklemek mi istiyorsunuz? Şurada more options yazıyor. Buraya tıklayıp şurada download tıkladıktan sonra tamamdır. Görüşmek üzere.